3T olarak adlandırdığımız televizyon, telefon ve tablet üçlüsünün yanı sıra bilgisayar, internet ve oyun konsolları gibi araçların kontrolsüz kullanımına teknoloji bağımlılığı adını vermekteyiz. İnternet bağımlılığı, oyun bağımlılığı, online alışveriş bağımlılığı, şans oyunları bağımlılığı ve sosyal medya bağımlılığını bağımlılık türleri arasında sayabiliriz. Özellikle çocuk ve ergenlerde zaman kontrolünü kaybetme, ihmal edilen sorumluluklar, sürekli bildirim kontrolü yapmak ve uyku ve beslenme düzeninin bozulmasını da teknoloji bağımlılığının belirtileri arasında sayabilmekteyiz. Peki sosyal medya bağımlılığı nasıl başa çıkabiliriz? İlk olarak farkındalık kazanmalıyız. Alternatif aktiviteler belirlemeliyiz. Yeni hedefler koymalıyız. Sosyal destek alabiliriz ve zaman sınırlaması yaparak da teknoloji bağımlılığıyla başa çıkabiliriz. Eğer siz de kendinizde veya çocuğunuzda bu tür güçlükler gözlemliyorsanız ya da bunlarla başa çıkamadığınızı fark ediyorsanız bir uzmandan profesyonel destek almanızı önerebilirim. Sağlıklı günler dilerim.